Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün Rocket League'de yeni bir bölüm ile PC versiyonuyla sizinle birlikteyim. Arkadaşlar bugün buz hokeyi modu ve potaları da bilgisayarda PC'de oynayacağız. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Garajımızda hala daha arkadaşlar 3 aracımız var. Daha henüz çok oynamadım arkadaşlar. Açacağız yavaş yavaş. Breakout, Merk ve Oktan'la yapacağız bunları. 2 buz hokeyi, bir pota yapacağım arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Pota ve buz hokeyi modunu da PC'de göstereceğim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Evet, Breakout'la başlıyoruz. Şimdi ben ne seçeyim biliyor musunuz? Ben Star seçeceğim. Yıldızlar. Boya kalsın. Jant. Chopper A olsun. Sunray seçelim. Şapkamız bu şekilde. Tamamdır. Arkadaşlar geri çıkıyoruz. Gençler oyun Türkçe değil PC'de. Niye böyle bilmiyorum ama İngilizce yani, ama sonuçta zaten çok da fazla Türkçe'ye çevrilecek bir yan yok. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Oyna diyelim. Buradan özel oyunlar diyeceğiz. Gösteri maçı yapacağım arkadaşlar. Sezon zaten var. Gösteri maçı diyelim. Arkadaşlar buradan zaten otomobil yaptık. Basketbol modu yapalım. Potalar. Potalar 2'ye 2 yapalım arkadaşlar. Çünkü 4'e 4 ve 3'e 3 potalar modu çok zorluyor. O yüzden olmaz arkadaşlar. Yani 2'ye 2 idealdir. All Star yapacağız. Team takım ayarları buradan yapılıyor ve maç ayarları da gençler buradan yapılıyor. 5 dakika yapalım yeterli. Ve maçımıza geçiş yapıyoruz. Potalar modu. Bakalım ne olacak. Gece maçı. Sadece tek bir yer var. Tek bir stadyum var arkadaşlar. Potalar modunda o da bu. Dunk House'da basketbol evindeyiz. John Blue. Hadi mavi olalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Evet başlıyoruz. 2'ye 2. Haydi. Haydi. Çok güzel oldu. Hollywood. Haydi çocuğum Hollywood. Haydi Hollywood. Vurdum topa. Vurdum. Basket mi? Değil. Potalar modunda oynamak hiç kolay değil. Gentice çıkardık. Evet, çıkardık. Çok güzel. Harika. Güzel. Gervin. Haydi Hollywood. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Gol mü? Olmadı. Haydi. Haydi çocuklar. 2 yapıyoruz. Potalar modu çok kolay değil bırakmak.
Hollywood. İndir topu. Bir daha vurduk, gene olmadı. Tek kale oynuyoruz arkadaşlar. Bir vuruş daha gene olmuyor. Basketbol moduna tek kale ama topu çıkardılar. Topu çıkardılar. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Ve golü yedik. Bir kere geldiler, gol attılar. Olacak iş değil. Dediğim gibi arabaları açacağım arkadaşlar. Daha video dışı hiç oynamadım arkadaşlar video dışı. Onu da söyleyeyim. Oynadıkça arabalar gelecektir arkadaşlar PC versiyonunda. Evet, durup vurduk ama olmuyor. Güzel bir vuruş olur mu? Vurdum, olmadı. Haydi Hollywood, haydi Hollywood, yapma. Çok güzel, topu kurtardım oradan. Bir de vurdum, çok güzel. İyi vurdum. Geldim, vurdum, olmadı. Bir kez daha bir basket mi? Olacak iş değil. Basket olmadı. Haydi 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 haydi, vurdum. Bir girsin basket. Gene olmuyor. Olmuyor. Haydi. Yapma. Haydi. Geldim, vurdum. Ah be. Hollywood da vurdu. Hollywood at onu Hollywood. At onu Hollywood. Ve girdi. Asist geldi Hollywood. Hollywood atıyor. Asist geldi Hollywood. Müthiş bir basket. Arkadaşlar bir potalar modu, bir de buz hokeyi modu oynayacağım arkadaşlar. 3 maç yapacağım gençler. Bir potalar, 2 buz hokeyi yapacağız. Onu da söyleyeyim. Diğer modları da diğer bölümlerde oynayacağım arkadaşlar. Bir iki mod daha kaldı. Drop shot var, Rumble var arkadaşlar. Onları da diğer bölümde yaparız. Çok güzel. Hollywood çok güzel. Hollywood çok güzel ve ben attım arkadaşlar. Ben attım. Dokundum orada, ben attım. Hollywood'un sayısı arkadaşlar sayılmadı. Hollywood basket atacaktı ama ben dokundum arkadaşlar ve ben attım. Güzel, haydi. 2-1 maçı çevirdik. Maçı çevirdik. Haydi. Hollywood vurdu. Güzel. Top çok iyi geldi. Bir basket daha mı olmuyor? Puanlarda arkadaşlar 314 puanım var. Bir basket daha mı? Dokundum ve çok güzel basket. 3-1 oldu. Çok güzel basket. En ideali potalarda 2'ye 2 oynamak. Daha da fazlası olmuyor. Çok güzel. 436 puanımız var. Haydi. Olmadı. Şu santralarda iyi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendi kaleme attım. Kendi potama attım ya. Olacak işte. Kendi potama attım. Arkadaşlar bakın. Çıkarayım derken kendi potama attım. 3-2 oldu. Kendi potama attım. Olacak iş değil. Ama 3-2 yendik, galibimiz hiç belli olmaz. Arkadaşlar böyle kendi potamıza doğru atabiliyoruz. Ne yapıyorsun Hollywood? Bana niye vuruyorsun? Hollywood bana niye vuruyorsun? Çok güzel. Sen de kendi kalene at. Olmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone sayılarımız çok sabit kaldı. Çok güzel. Haydi haydi haydi. Güzel. Güzel. O da kendi potasına atsın ve evet. O da kendi potasına attı. İntikamımı aldım arkadaşlar. Rakip de kendi potasına attı. Bakın dokunuyorum. Dokundum arkadaşlar. Evet. Centice de kendi potasına atmış oldu. Ve evet. İki takım da birer kere kendi potasına atmış oldu. Çok güzel. Haydi haydi. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Haydi. Olmadı. Çok güzel, evet. Arkadaşlar ben ilk olarak bu araçla başlamak istedim arkadaşlar. Bu bizi patlattı. O 1'e 2 out'la yapmadım arkadaşlar. Bu araçla yapıyoruz. Ben de patlattım. İşte bu araç arkadaşlar çok yer kaplıyor ve çok ağır. O yüzden bu araç çok iyi bir araç, tavsiye ederim. Hayır, yemeyelim. Aman. Rakip oynuyor, vuralım onu. Baskı yedik. Çıkarmamız gerekiyor. Çıkarmamız gerekiyor. Çıkaramadık. 4-3. Bol sayılı oluyor. Arkadaşlar ilk olarak 1'e 2 out'la başlayacaktım ama bununla başladım arkadaşlar. Daha sonra Oktan'la yapacağız. Bu aracımız daha iyi bir araç çünkü onlara göre daha kalıplı. Çok güzel dokundum ve evet, santra golü. Müthiş santra golü arkadaşlar. Harika bir santra golü arkadaşlar. Takdire şayan bir gol ve müthiş bir gol. 5-3. Bol sayılı oldu. Bir kere daha mı santra golü yapacak? Hayır, bunlar olmadı. 5-3. Bol ataklı oldu. Hollywood atar mısın? Atamadı Hollywood. Atamadı Hollywood. 5-3. Arkadaşlar 699 puanımız var.
Dokunalım orada. Hayır. Topu çıkarmamız gerekiyor. Evet, topa vurdum. Çok güzel. Çok güzel, evet. Geldim, vurdum ve girmedi. Hayır, girmedi. Olacak iş değil. Hollywood pası geçmedi. 30 saniye. Haydi bitiyor. Hayır. Olacak iş değil. Hadi çocuklar, galip gelelim. Yapma. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Patlattı beni daha. Demolition oldu bir. 5 saniye, 4 saniye, 3, 2 ve bitti. Kazandık arkadaşlar. Mavi takım aldı. Blue aldı. Blue aldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. 4 golümüz var. 4 golümüz, taktik yaptık ve 717 puanımız var arkadaşlar. PC'de gençler Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. İngilizce şu an ama Türkçe'ye çevireceğim. 717 puanla altın aldık ve maçın yıldızı olduk. 4 gol, bir asist, 6 şutumuz var. Evet. Arkadaşlar my menu diyelim ve araç değiştirelim. Buz hokeyine geçelim. Galip geldik. 5-3 bitti maç. Şimdi buz hokeyine geçelim. Yeni bir araçla buz hokeyi modumuza doğru geçiş yapalım. Şimdi buradan garaj diyeceğiz. Aracımızı seçiyoruz. Evet, Merc'le yaptık. İlk aracımız Merc'ti. Merc'le yaptık. Şimdi ise Oktan olsun arkadaşlar. Hadi Oktan sonra Break Out olsun gençler. İlk Oktan yapalım. Oktan'dan sonra Break Out'a geçiş yaparız. Güzel dekal, Flames, Lightning. Hadi arkadaşlar çizgi olsun. Güzel değişik olsun. Zaten jantımız hadi bu olsun. Hadi standart olsun. Şapka bu şekilde. Evet, bununla yapıyoruz. Bekleyelim ve play diyoruz. Aracımızı değiştirdik. Octana yaptık. Sonra break out yapacağız. Özel oyun diyelim. Gösteri maçı ve buz hokey yapacağım arkadaşlar. Karlı gün. DF Stadyumu var. Karlı. Manfield var. Betfit Parkı, Utopia Kolezyumu. Hadi Betfit Parkı'nda yapalım arkadaşlar. Daha sonra gençler Rumble gelecek ve Drop Shot gelir diğer bölümde. Onları daha sonra yapacağız. İki buz hokeyi yapacağım arkadaşlar. Karlı gün 2'ye 2 değil 3'e 3 yapalım arkadaşlar. Karlı gün ve 4'e 4 yaparız. Bu şekilde bitiririz ve maçımıza başlıyoruz. 3'e 3 yapalım arkadaşlar ve Betfit Parkı'nda karlı havada 3'e 3 2 buz hokeyi bir de potalar modu yapacağız. Basketbol modu. Bu sefer de turuncu olalım haydi. Başlıyoruz. Bu sefer de turuncu olduk. Güzel bir şekilde başlıyoruz. Ondan da Roundhouse var. Ondan da Roundhouse var. Oktan'la yaptık. Bu arada bir vuruş da ilk dakikadan gol geliyor da hayır.
Güzel. Arkadaşlar buna vurmak çok zor çünkü normal top değil arkadaşlar. Hokey topu bu. Arkadaşlar ona vurmak o kadar kolay değil. Ve top önüme düşer mi? 3'e 3. Arkadaşlar şu an işimiz daha zor. Dokunmak zor. Çünkü. Çok güzel, evet. Teke tek yapmayacağım arkadaşlar çünkü çok teke tek yaptık Rocket League'de. 4-4 yaparız daha sonra. Geldim, gol mü? Olmadı. Buz hokeyi çok güzel, evet. Güzel. Hayır. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Bir vuruş daha olmadı. Dokundum. Ve buz vurdu, gene olmadı ya. Olacak iş değil. Asist geliyordu ve dokundum topa. Topa dokundum ve topu müthiş sürdüm. Topa çok güzel sürdüm topu. Topu güzel sürüyorum, evet, dokundum ama olmadı. Olmadı. Pası ver bana ve gol. Harika bir gol. Gol geldi. Müthiş bir gol geldi. Buz bıraktı ve ben vurdum. Çok güzel. Harika bir gol. Roundhouse. Haydi haydi haydi. Güzel gösteri maçlar yapacağız arkadaşlar. Eskiden karşı online maçlar da yapacağız arkadaşlar. Devam ediyor. Rocket League kaçıncı bölüm arkadaşlar kanalımızda bilmiyorum ama. Wolfman, haydi Wolfman. Bizde Wolfman var arkadaşlar. Kurt adam. Haydi kurt adam. Çok güzel topa dokunduk. Topa iyi dokundu. Kimse yok mu orada? Wolfman vurdu, olmadı. Ben de vurdum. Gene olmuyor. Topa gol mü? Ve gol. Bu kadar. Harika vuruyorum. Wolfman vurdu. Arkadaşlar ben vurdum. Bir daha top önüme bir şut daha ve gol. Wolfman. Bir de bizde buz var arkadaşlar. Onlara squad var. Squall ve Roundhouse var. Çok güzel, evet. Arkadaşlar İngilizce ama zaten çok, yani Türkçesini bildiğimiz için gençler pek zorlanmıyoruz. Arabaları açacağım arkadaşlar. Tüm modları göstereyim sonra arabaları size göstereyim. Zaten gençler PlayStation 4'te tüm arabaları hemen hemen size gösterdim arkadaşlar şu arabayı. Dokunduk. Çok güzel, evet. Olmuyor. Vurdular topa. Dokunamadı. Olacak iş değil. Vurdum orada. Topu çıkardım, çok sakin. Çok sakin. Olmuyor. Topu çıkarmamız gerekiyor, evet topu. İyi çıkardık. Okey, topu vuralım orada. Evet, güzel. Topu çıkaralım. Çıkardım oradan. Evet, topu sürdüm. Gol mü? Olmadı. Top önüme düşerse ben nedir o top?
Vuramadık. Vur buz orada. Olmadı ya. Haydi haydi Wolfman haydi. Haydi Wolfman. Haydi Wolfman. Haydi güzel. Süper. Orada iyi vurdum topa. Orada bir kere daha iyi vurdum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar siz göremeyebilirsiniz ama kupa madalya aldım ben. Harika topu sürdüm arkadaşlar duvardan ve 3. golümüzü attık ve hat-trick yaptık. Evet. Evet güzel. Çok güzel evet. Süper. Santradan vuramadık ya. Bunda zıplamayacaksınız. Çünkü top değildir arkadaşlar. Bu hokey topu çıkarmamız gerekiyor. Evet çıkardık. All Star zorluğunda oynuyoruz arkadaşlar. O aman aman çevirdiler. Hayır dokunmayalım. Topu çıkaralım mı? Evet, orada topa dokunsaydım arkadaşlar kendi kaleme atacaktım. O yüzden dokunmadım. Evet çok güzel, çok süper. Çok güzel evet. Süper. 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 Vur, round pass, vur, Wolfman ve gol. Asist geldi. Wolfman vurdu ve asist geldi. Süper. Çok güzel arkadaşlar. Müthiş pas. Wolfman. Herkes dokundu arkadaşlar ve gol geldi. 4-0. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Sizden bol like, bol izlenme bekliyorum. Haydi squad, haydi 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 haydi. Güzel. Güzel, süper. Haydi. Haydi. Sıkıştık orada. Aman. Top oradan bir türlü çıkmadı. Paralelden gol olmuyor arkadaşlar. Ben bunu biliyorum çünkü çok maç yaptım. Paralelden genelde gol olmuyor ama Squall geldi. Squall geldi. Vuracaklar, evet çıkaramazdık bunu. Ve Squad gol attı. Bunu çıkaramazdık arkadaşlar. O yüzden çok güzel bir gol. Squad. Bundan sonra 4'e 4 oynuyoruz arkadaşlar ve 4'e 4'te vurmak çok daha zor. Bu oyunun ideali 3'e 3 arkadaşlar. 3'e 3 çok zevkli oluyor. Haydi güzel güzel güzel. Bir dakika kaldı. Vurduk olmuyor. Buz vurdu. Haydi. Squad vuralım orada. Bu orada izin vermedik vurmaya. Oo. Çok iyi çıkardılar. Rakip çok iyi çıkardı. Bir gol daha istiyoruz. Squad gidiyor arkadaşlar. Squad ama izin yok. Haydi haydi Wolfman, haydi Wolfman. Haydi Wolfman vuralım, müthiş pas. Wolfman'den müthiş müthiş pas. Arkadaşlar pasımı gördünüz mü? Benim pasıma bakın. Benim bakın. Burada Wolfman müthiş pas verdi. Ben de müthiş bıraktım ve harika bir gol. Hazırlamış bakımdan müthiş bir gol.
Harika paslarla müthiş gollerimizi attık. Sezon 6 arkadaşlar Rocket League'de. Sezon 6'da galiba hiç video çekmedim arkadaşlar. Sezon 5'i çekmiştik ama sezon 6'yı hiç hatırlamıyorum gençler eğer. Ve golü kalemizde gördük, 5-2 oldu. 5-2 oldu arkadaşlar. Squad topa dokundu ve gol geldi. Olacak iş değil. Arkadaşlar yorumlara yazın eğer sezon 5 ile ilgili bir video çektiysem, sezon 6 ile ilgili bir video çektiysem arkadaşlar yorumlara yazın. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Topu çok iyi sürdüm arkadaşlar. Oo. Duvardan topu bu kadar iyi süremeyiz. Çünkü o son anda buldular arkadaşlar Squad. İlk maç 5-3, ikinci maçta 5-2 bitecek arkadaşlar. Hemen hemen o skora yakın bitecek. 5-3. İki maçta 5-3 bitecek bitti arkadaşlar. Tam o skora dengeli dedim ve golü kalemizde gördük. Olacak iş değil. Evet ve maç santrası yapılmadı arkadaşlar. Gol oldu bitti. Turuncu takım kazandı. Turuncu takım maçı aldı. Taktik yapıyoruz ve 5-3 bitti arkadaşlar. Turuncu takım aldı. 649 puanımız var arkadaşlar. 3 gol, 2 asist ve 3 şutumuz var. Gene maçın yıldızı biz olduk. Onlarda da Roundhouse oldu en iyi oyuncuları skor olarak 365 skorla. İyi. Şimdi Exit My Menu diyelim ve Break Out'la yapalım arkadaşlar maçı. İki maçta 5-3 bitti arkadaşlar. Yani nasıl olduysa iki maçta 5-3 bitti ve My Menu diyelim ve yes diyoruz, evet diyoruz. 5-3. Harika. Bakalım bize neler bekliyor. Şimdi çıkalım arkadaşlar hemen. Ve garajımıza geçiş yapalım. Buradan da hemen Break Out seçiyoruz arkadaşlar. Break Out'a da hadi ateş olsun. Jant falan değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde zaten çok fazla bir şey açık değil. Ben video dışı hiç açmadım arkadaşlar. Bu yüzden çok şey bende yok. Ama yavaş yavaş açacağım arkadaşlar ve Break Out'un da modifiyesi bu şekilde olsun. Ve maçımıza girelim hemen. Özel maç, gösteri maçı ve 4'e 4 yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de DF stadyumunda olsun arkadaşlar. DF stadyumunda Snowy olsun. Yani karlı 4'e 4 birebir yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü birebir çok yaptık ve maç diyoruz. Maçımızı oluşturduk. İki maçta 5-3 bitti. Bakalım bu maç kaç kaç bitecek. Son maçımız arkadaşlar. Bölümümüzün son maçı. Hadi bu da mavi olsun arkadaşlar. İki mavi bir turuncu yapalım. Bu da hadi mavi olsun. Gençler bu araba normal bir araba. Merk'e göre daha şey arkadaşlar, biraz daha çok hafif yani Merk'e göre. Ama ne oluyor? Bir ana top kalemize geldi orada. Haydi. Centil'e var gençler bizde. Cougar var, Gervin var. Topa dokunmak daha zor. Shepherd vurdu. Gol yedik.
Bizim adamlarda iş yok. Arkadaşlar bu aracımız Mert'e göre daha hafif, yarış arabasına benziyor. Evet, güzel. Breakout iyi başlayamadık arkadaşlar maça. Maçı iyi başlayamadık. Evet, topa dokunduk. Topa dokunduk. Güzel. Güzel güzel güzel. Puldur. Vur Puldur. Yapma. Ya yapmayın ya. Güzel bu ve Cemci gol attı, evet. Bir anda gol oldu orada. Topa ben dokunamadım arkadaşlar. Bir şut. Orada hepsi geri geldi arkadaşlar ve gol geldi. Güzel bir şekilde. Yapay zeka arkadaşlar iyi ama bazen arkadaşlar topa vurmuyor yapay zeka. Evet, güzel güzel. Çekişmeli maç oluyor. Oo, patlattık. 4'e 4 gençler çok çok iyi değil mi? Tamam, size katılıyorum arkadaşlar ama çok karambol var 4-4 ile. Topa vurmanız daha zor yani. Bakın. Hayır, Marley vurdu. Gol mü geliyor? Çıkaralım topu. Çıkaramadık. Bir dakikada 3 gol oldu. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Marley attı ve gol oldu. Haydi Fomer. Haydi Genci, haydi. Haydi Genci. Oo, ben patlattım arkadaşlar. Haydi Genci, haydi Pulver. Evet. Topu sürelim oradan. Topu ve çok güzel bir topu. Gol mü gelecek? Gol mü atacağız? Atamıyoruz. Oo arkadaşlar 4-4 dediğimiz gibi çok fazla karambol oluyor arkadaşlar. Evet, topa vurdum orada. Topa vurdum, topu da önüme top gelmedi arkadaşlar orada. Çok güzel, evet. Olacak iş değil. Evet, çok güzel, evet. Topu çıkaralım oradan, evet, atalım golümüzü artık. 2-1 germeyin. Orta açtı, paralelden gol oldu. Evet. Haydi. Topa vurup vuralım. Vurdum topa ama kendi kaleme doğru vurdum. Kendi kaleme doğru vurdum. Çıkardık. Boomer da vurdu. Sıkıştık arkadaşlar kalede bir an. Sıkıştık kalede. Evet. Geldim geldim. Vuruş. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olacak iş değil. Arkadaşlar 4-4 çok karambol oluyor ve oynamak daha zor. Bu arada bir şut, topu çıkarmasın. Topu çıkaralım oradan. Shepherd attı. Shepherd attı. Olacak iş değil ya. Ya arkadaşlar yeniliyoruz ya. 3-1 oldu ya. Olmadı ya. Yeniliyoruz.
Yeniliyoruz, yeniliyoruz. Haydi atalım gol, atalım haydi. Ah, haydi güzel çıkardım. Çıkardım, çıkardım güzel. İyi çıkardım, haydi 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 haydi. Çıkardım, çıkardım güzel. Vur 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 vur. Vur. Çok güzel, evet. Çok güzel. Evet, çok güzel vurduk. Süper. Haydi. Süper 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 süper. Haydi yeniliyoruz ya. Arkadaşlar yeniliyoruz. Yapma. Vuralım topa gençler. 4-4'te iyi değiliz ya. 4-4'te çok karambol oluyor. Vur Gervin artık ona, evet. Top çok bizim kalemizde arkadaşlar. Top çok bizim kalemizde. Hayır. Taktik yapmamız lazım. Olacak şey. Topa vuramıyoruz arkadaşlar. Top bizim kalemizde artık. Çok top bizim kalemizde sıkıştı. Çok güzel çıkardım ama. Harika çıkardım. Defans yapalım arkadaşlar. Topu takımı taşıyalım artık. Evet, şimdi top rakip sahaya doğru gidiyor. Şimdi top rakip sahaya doğru gidiyor. Olmadı. Vur Centice. Evet. Az kaldı. Haydi az kaldı. Az kaldı. Haydi vur vur vur. Vur hayır vur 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 vur. Vur. Ah be. Olmadı ya. Olacak iş değil. Haydi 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 haydi. Olmadı. İşte 3-1 yeniliyoruz. Hayır. 4-1 oldu. Bu Murat'lı 4-1 oldu. Ya yeniliyoruz ya. Olacak iş değil. 4-4 iyi değil arkadaşlar. 4-4 güzel ama çok karambol oluyor. 4-4 ideal 3-3 ya da 2-2. Evet, ben defanstayım. 4-4 3-0 tek kişiyim gençler. Çok topa dokunamadım bu maç. Yani 2-2 3-3 çok iyiydi ama 4-4 o kadar iyi değil arkadaşlar. Yeniliyoruz yani. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Büyük ihtimalle yenileceğiz yani. En azından bir gol atalım. En azından bir gol atalım. Haydi Centice. Haydi Cougar, haydi Cougar, haydi Cougar. Geldim, geldim. At onu Cougar. At onu Cougar. Evet, gol. Asist geldi arkadaşlar. En azından asist geldi. Gol atamasak da bari maçı bırakmayalım. 4-2. Haydi son ataklar, son ataklar, evet. Kendi kalesine attı topu orada. Evet, güzel asist geldi arkadaşlar. En azından asist geldi. Bizim 163 puanımız arkadaşlar. Bakın puanımız bile düşük. Puanımız bile düşük. Hiç belli olmaz. Maçı bırakmayalım. Maçı bırakmayalım. Hiç belli olmaz. Topa vurdum orada. Centice'ye pas attım ama Centice topu alamadı. Olacak iş değil arkadaşlar ya. Olacak iş değil.
Hayır. Bizim takımda iş yok ya. Bizim takımda iş yok. Of, Homer attı 5-2. Arkadaşlar bütün maçlar 5-3 mü bitecek acaba? Olacak iş değil. Bu golü izlemeyelim arkadaşlar. 5-2. Olacak iş değil. Evet gençler, her maç alacağız diye bir kayda yok. Nasılsa. Arkadaşlar hiç iyi maç olmadı bu. En azından bir gol atıp bitirelim. En azından bir gol atıp bitirelim. 10 saniye. Evet güzel. Son atak. Son atak. Son atak. Evet. Gol ve gol ve vurdum olmadı. Ve evet gençler 5-2 mağlup olduk. 4'e 4 bize göre değilmiş demek ki arkadaşlar. Biz 2-2 ve 3'e 3'te kazandık ama 4'e 4'te kaybettik arkadaşlar. Turunç takım aldı. 179 puanımız var arkadaşlar. 2 şut, bir kere de kurtarışımız ve bir asistimiz var. 4'e 4 gençler çok zor. 4'e 4'te topa dokunmak da arkadaşlar hiç kolay değil gençler. En iyisi gençler Rocket League'de oynamak istiyorsanız 3'e 3 ya da 2'ye 2 yapın arkadaşlar. 1'e 1 de çok sıkıcı arkadaşlar. Çünkü tek başınıza bir şey olmuyor. 4'e 4 gençler hani çok zevk alacağını sanmam. Ben topa çok dokunamadım arkadaşlar. Bir de bu normal maç değildi arkadaşlar. Buz hokeydi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna doğru geçelim. Arkadaşlar takipte kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Fomer seçilmiş maçın yıldızı 332 puanla. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna doğru geçelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın diyorum gençler. İzlemeyi, like atmayı unutmayın. 2 buz hokeyi bir potalar modu yaptım arkadaşlar. Diğerleri de gelecek gençler. Rumble ve Drop Shot. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın gençler. Hoşça kalın.